Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben CNR. Bugün sizinle birlikte şans bloğu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, kazmaya başlayayım ben. Bir şey çıkmadı. Balık çıktı. Altın çok iyi. Altın bloğu çıktı. Çok iyi bu arada. Kask. Pantolon. Ayakkabı mı pantolon mu? Ayakkabı. Neler çıktı? Oo, pantolon. Çok güzel bir pantolon. Evet, devam edelim. Birazcık daha kazıp envantere bakayım. O kazma, bu. Güzel. Attık. Şu meşaleyi şuraya koyayım. Aydınlansın, güzel. İnşallah yaratık gelmez. Crafting table geldi. Güzel, çok iyi oldu. Yarayışlı. Şunu al. Şunu koy. Bakayım, kürek. Küreğimiz doldu. Pantolon kalsın. Büyü ne var? Büyü. Bir dakika, bu ne? Büyülü kitap yazıyor. Güzel. Bir etrafa bakalım. Şurada end portalı var. Çok iyi. Kas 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 kas. Bir şey geliyor mu ki, görmüyorum. Buz geldi. Tarım için önemli. Bu ne? Bir şey, havuç da. O çapamız da geldi, güzel. Üzerimiz dolmak üzere. Netherite kılıç. Tekrar çapa. TNT. Daha yerimiz kalmadı. Şimdi bunları neye koyacağız? Oyunun başlangıcında sandık vardı. Ben düştüm. Ölünce onlar gitti.
Oluyor mu acaba bu? Güzel. Bayağı birazcık yer açılıyor. Tamam, bunları koyduk buraya. Buna bir şey koyuyor muyuz? Ne yapabiliyoruz? Çok bir şey yapamıyoruz. Yine buz geldi. Olta geldi. Odun gelse de sandık yapsak. Bir sürü şey geliyor. Hıp hızlı kasıyorum. Kazıyorum. Oo, bir sürü şey geldi. Evet, şimdi bunları nasıl alacağız? Sorun orada. Bir saniye, şurada ne var? Burada yemekler var. Koyabildiklerimizi koyalım ya. Mecbur kazanı koy. Daha koyacağız. Şunu şuraya koy. Neyse. Çapa, TNT, kazma, çapa, TNT, kazma, çapa. Aynı şeyler geliyor. Kazma, çapa, TNT, kılıç. Netherite kılıcı attım. Geri geldi. Uf, üzerim çok doldu. Şurada yay falan da var. Yiyebiliyor muyuz acaba? Bak. Nasıl gideceğiz oraya? Neyse. Şimdi bir dakika, şunu al. Koyabileceğimiz şeyleri alalım. Daha bir şey, şunu koyabiliyoruz. Daha da bir şey yok. Burada koyabileceğimiz altın var. Neyse gidelim. Altını koy. Bunu koy. Buzu koy. Bir tane daha buz koy.
Bunu da koyduk. Bunu da koy. Şunu da şuraya koyalım. Bunu da buraya koy. Tamam, yer açıldı. Geleyim şuraya. Tamam, şunları da koyalım. Harita mı bu? Harita oluşturduk. Her yer kapkaranlık. Sula var. O balta var. Ne oldu? Aha, zıplama var. Çok iyi. Aha, bu çok güzel oldu. Baltada güçler var. Yayda bir şey var mı? Ne atıyoruz? Ok çok değişik. Neyse. Şuralara bakalım. Şu kaskı at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Pantolonu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. İşimize yaramayanları bence atalım. İsim etiketini at. Bunu at. Daha değerli baltamız var, at. Şunu at, şunu at. Su şişesini at, bunu at, bunu at, bunu at. Bunu at. Şu gelsin bizim kaskımıza. Şunu atalım, şunu atalım. Şunu at, şunu at, şunu at. Şunu at. Pancar çorbası dursun. Kılıcımız var. Bunu at, bunu at. İki tane çapamız var. Bunu at. Bunu da atalım. Her şeyi almışız. Bayağı da bir canımız var. Güçler ne? Ateş dayanıklılığı, gece görüşü, sağlık. Saniye, baltayı da alalım. Baltayla az önce zıplıyorduk. Neden şimdi zıplayamıyoruz? Bir şey mi oldu ya? Havucu yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Kazmaya devam edelim. İyi bir şey gelmiyor ki ya. İşimize yarıyor. Fatih güvenliği geliyor.
Bakayım şimdi ne var üzerimizde, değerli bir şey yok. Netherite'ı dönüştürelim. Daha hepsi gereksiz ya. Bana odun lazım. Bir kitap geliyor. Neyse şimdi gidelim alalım. Fırlatıcı dolu. Bir şey koyamıyoruz zaten. Şimdi üzerimize bir bakalım. Aa, toprak. Güzel. Toprağı şuraya koyalım. Bu ne işe yarıyor? Neyse bunu da koyalım. Koyamıyor muyuz bunu? İlk defa oyunda görüyorum bunu. Koyamıyoruz ya. Neyse bunu at. Pusulayı at. Haritayı at. Bunu at. Bunu at. Şunu üzerimize alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Yol yapalım. Yaklaştık birazcık daha. Çakmak gördüm. Ay düşecektim. Düşüyorum. Bunu koyalım. Bunu koyarsak düşebiliriz. Aa. Aklıma güzel bir şey geldi. Hayır. Hayır. Ölüyoruz. Öldük. Bu kadar değerli eşya vardı ya. Nasıl öldük? Dünya oluşturuluyor.